Merhaba, Gönülden İşlere hoş geldiniz. Bugün hep beraber görmüş olduğunuz güzel fiyonk tokaları yapacağız. Severek kullandığımız bu tokaları kendimiz yapabiliriz. Öyle değil mi? Bunun için çok fazla bir şey gerekmiyor. Ee, evde kullanmadığınız küçük kumaş parçalarınız ve birkaç toka klipsi yeterli. Ben e, bunun için otuz santim uzunluğunda ve on yedi santim yüksekliğinde bir kumaş hazırladım. Kumaşımızın iki ucunu birleştirip ortası boş bırakılacak şekilde makinede dikiyoruz bu şekilde. Sonra açıp e, tam dikiş yerini tam ortaya getirip açıkta kalan iki ucu da kapatıyoruz. Ben makinede diktim ama eğer makineniz yoksa elde de dikebilirsiniz. Çok da mühim değil yani, aslında el dikişi de güzel oluyor. Yani makinem yok diyenler için de elde dikiş yapabilirsiniz yani. Ve diktiğimiz parçayı çeviriyoruz. Yüzünü çeviriyoruz. Köşelerini içeride kalmayacak şekilde çıkartalım. Şu şekilde. Bir dikdörtgen parça elde ettik. Çift katlı bir dikdörtgen parça. Arkada tabii bir boşluk var. Bu zaten kapatılacak, tam ortaya gelecek. Bir tane de yine kendi aynı kumaşından veya siz isterseniz herhangi bir kurdele de kullanabilirsiniz. Ee, bir parça kesiyorum. Yaklaşık üç santim eninde, beş altı santim uzunluğunda. Siz onu istediğiniz ölçülerde ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde yine köşelerini çıkarttıktan sonra parçamı düzeltiyorum. Düzelttim. Ee, tam orta işaretini alıyorum. Şöyle katlayarak ortayı bulabilirsiniz arkadaşlar. Tam ortasından bir iğne iplik yardımıyla orta sıklıkta bir tel alıyorum. Çok küçük olmasın, çok büyük de olmasın. Orta sıklıkta e, ve e, eğri olmasın tabii, fiyonkumuzun düzgün olabilmesi için. Bu da gerekli. Tel alıyorum. Bitirdim telimi. Diğer uçtan çıkartıyorum iğnemi.
Evet, böyle bu şekilde yani. Bakın çektiğiniz zaman büzülebiliyor. Ve e, düğüm atarak e, bu ucu kapatıyorum yani. Şöyle sıkıştırdıktan sonra düğüm atarak ucunu kapatıyorum. Yani ipliğimizi ipimizi kopartmıyoruz. Öyle bırakıyoruz. Evet, bu şekilde oldu bakın. Ee, ipimizi kopartmıyoruz. Diğer hazırlamış olduğum bir parça, dediğim gibi üç üç buçuk santim elinde parça. İki açık ucunu ortaya gelecek şekilde kıvırdım. Şöyle gördüm. Bir kurdele elde ettim aslında. Ve bunu fiyongumun tam ortasına yerleştiriyorum. Düzgünce yerleştiriyorum. Tabii bu biraz uzun olmuş. Siz bunu göreceksiniz şimdi zaten. Fazlalıklarını keseceğiz çünkü. Bakın ne güzel bir fiyonk oldu değil mi? Bu şekilde bir fiyonk yaptım. Ee, fazla ucunu kesiyorum. Bir makas yardımıyla. Evet. Ee, ucun içine kıvırıyorum. Kıvırsanız da olur, kıvırmasanız da olur. Ben kapatmayı tercih ediyorum. Daha düzgün oluyor. Ve koparmamıştık ipliğimizi. Ee, o ipliğimiz ve iğnemizle dikerek kapatıyoruz fiyongumuzu, kurdelesini. Evet. Bitti. Bu şekilde yaptık. Şimdi ipliğimi kesiyorum. Çok güzel bir fiyonk oldu. Bunu giysilerinizde de kullanabilirsiniz. Toka yapabilirsiniz. Yani yaptığınız gibi e, çocuklarınızın giysilerinde, kendi giysilerinizde e, kullanabilirsiniz. Şimdi elimde gördüğünüz klipsimiz. Bunu tuhafiyelerden temin edebilirsiniz. Ben internetten almıştım. Şöyle ortalıyorum. Orta yerleştiriyorum gördüğünüz gibi. Ben silikonla yapıştırdım. Sıcak ya da soğuk silikon kullanabilirsiniz. Silikonu sıktıktan sonra e, klipsimi yerleştiriyorum. Zaten hemen tutacaktır. Eğer benim silikonum yok diyorsanız iğne iplikle de